Ne yapıyorsunuz gençler? Ne yapıyorsunuz? Hepimiz Bay Kemal'in yanındayız. Hep yanında olduk. Bundan sonra da yanında olacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Gençler, kim dediyse bunu yapın diye yapmayın. Gençler, size bunu kim yapın dediyse yapmayın. Benim konuşmama engel olamazsınız. Cumhuriyet Halk Partililere yakışmaz. Beni Süleyman Soylu susturamadı. Bu talimatı veren de susturamaz. Baba evinin elbette bir tapusu vardır arkadaşlar. O tapuda ne Özgür Özel yazar, ne Kemal Kılıçdaroğlu, ne İsmet Paşa yazıyordu, ne de Bülent Ecevit. Bu partiye hizmet eden, edecek olan herkes çok kıymetlidir. Hepsine minnet, aramızda olmayanlara rahmet okuyoruz ve hep birlikte haykırıyoruz ki bu evin tapusunda bir tek isim yazar. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İşte, işte dün, dün o baba evinde, babamızın evinde, partimizde bir adımı attım. Hayata adım attığım İzmir'e de o adımın ertesinde geldim ve ilk kongremize katılıyorum. Buradan sonra farklı şehirlerde, Konya'da olacağım, Diyarbakır'da olacağım, Trabzon'da, Edirne'de, Kayseri'de olacağım ve bu sürecin sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nde partimiz daha iyi olsun diye Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına büyük bir moral bozukluğu, büyük bir moral çöküntüsüyle başlamamak için, buna izin vermemek için partiyi yeniden ayağa kaldırmak, gençleriyle, kadınlarıyla, örgütüyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni yeniden umut yapmak, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki küçük iktidar savaşını kazanmak değil, Cumhuriyeti yöneten büyük iktidar mücadelesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni ayağa kaldırmak için baba evinden helallik almaya geldim. Hepinizin desteklerini bekliyorum.
Değerli arkadaşlar, şüphesiz, şüphesiz milli mücadelenin ilk kurşunun atıldığı, ardından son askerin dokuz Eylül'de denize dökülerek Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşunun tescillendiği bu güzel şehir on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra en derin üzüntüyü, en büyük hayal kırıklıklarını yaşayan şehirlerden bir tanesi. Biz bu büyük üzüntünün, bu büyük hayal kırıklığının seçmende ne yansımaları olduğunu, seçmeni ne duruma getirdiğini birebir hepimiz yaşıyoruz. Sizler Karabağlar'ın Kavacık köyünde üzüm hasatı yapan, bağında uğraşan Memduh abi, Bergama'nın Kozak Yaylası'ndaki dağ köylüsünü, Kemal Paşa'nın fabrikalarında alın teri döken işçi kardeşimi ya da Torbalı'da çiçek seralarında çalışanları hepiniz görüyorsunuz, dinliyorsunuz, onların elini tutuyor, gözünün içine bakıyorsunuz. Üzülerek söylemek isterim ki büyük bir duygusal kopuş, büyük bir moral bozukluğu, büyük bir umutsuzluk ve küskünlük var. Eğer biz Cumhuriyeti kuran, Türkiye'nin en köklü partisini kuran, günü gelince çok partili demokratik sisteme gözünü kırpmadan geçen, bu ülkeye demokrasiyi getiren parti olarak, eğer biz seçmenin bize, siyasete, sandığa küsmesine seyirci kalırsak çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız demektir. Dünyanın, dünyanın, ne yapıyorsunuz gençler? Ne yapıyorsunuz? Hepimiz Bay Kemal'in yanındayız. Hep yanında olduk, bundan sonra da yanında olacağız. Hiç şüpheniz olmasın. Eğer, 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 eğer biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak bütün diktatörlerin beslendiği, bütün diktatörlerin beslendiği sandığa katılım oranının düşüklüğüne, Seçmenin sandıktan, siyasetten umudunu kesmesine bir çare bulamazsak bunun sonunda biraz önce Sayın Genel Başkan Yardımcısının söylediği elverişli zemin ortaya çıkar. Bugün Türkiye'de herkes bundan sonraki seçimle ilgili bir küskünlük, bir üzgünlük, bir kırgınlık ifade etmektedir. Buna çare olmanın yolu yeniden sandığı umut haline getirmektir. Gençler, kim dediyse bunu yapın diye yapmayın. Gençler, size bunu kim yapın dediyse yapmayın. Benim konuşmama engel olamazsınız. Cumhuriyet Halk Partililere yakışmaz. Beni Süleyman Soylu susturamadı. Bu talimatı veren de susturamaz. Hadi bakalım. Değerli, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, şimdi önümüzde bir yol, önümüzde bir tercih, önümüzde bir karar var. Ya hep birlikte, ya hep birlikte sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıp, sanki seçmen kırgın değilmiş gibi davranıp, sanki ittifak kapasitemiz ortadan kalkmıyormuş gibi davranıp, sanki önümüzde büyük bir tehlike yokmuş gibi davranıp, kendi örgüt içi mücadelemizle partimizdeki koltuklarımızı korumaya çalışacağız ya da hep beraber bir öz eleştiri yapıp samimi şekilde seçmeni anlayarak, gerekli değişimi sağlayarak bunu sadece tüzüğü biraz daha demokratik hale getirerek değil, elbette destek veririz. Bu sadece programı kısaltarak değil, çok daha iyisini yaparız. Bu sadece bir kadronun değişmesiyle yetinmekle değil, elbette gereklidir. Ama tepeden tırnağa bir değişimle Türkiye'ye yeniden umut olmak zorundayız. Sizi umuda, yolculuğa davet ediyorum.
Sizi Cumhuriyet'in yüzüncü yılındaki büyük yılgınlıktan, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındaki bu büyük hayal kırıklığından çıkmaya, sizi hep birlikte omuz omuza, kol kola Cumhuriyet Halk Partisi'ni yeniden ayağa kaldırmaya, sizi hep birlikte Cumhuriyete, değerlerine sahip çıkmaya, Cumhuriyet Halk Partisi'ni artık sağdan gelen danışmanların lüzumsuz akıllarıyla değil, kırmızı çizgimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleriyle yönetmeye davet ediyorum. Bu, bu çağrı, bu çağrı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerine değildir. Bu çağrı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegelerine değildir. Bu çağrı Cumhuriyet ateşinin yakıldığı İzmir'den bütün Türkiye'ye, bu çağrı içinde vatan, millet sevgisi olan, Cumhuriyet sevgisi olan herkese, bu çağrı Türkiye'nin ikinci yüzyılı bizlerin, sizlerin çocuklarının umudu olsun diye, emekçinin alnının teri karşılığını bulsun diye, ezen ve ezilenler olmasın, herkes kardeşçe yaşasın diye bu çağrı bu ülkeyedir. Bu çağrı bizim, bu çağrıda hep birlikte birleşelim. Bugün burada yapılacak seçimin sonucunda hangi il başkanı seçilirse seçilsin, seçimin sonucu ne olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partilileri kucaklaşmaya, kenetlenmeye ve bundan sonra C H P'nin kalesinde, amiral gemisinde, sancak gemisinde bir büyük mücadeleyi vermeye davet ediyorum. Savaşlarda mevziler kaybedilebilir. Savaşlarda bazı muharebeler kaybedilebilir. Ancak savaşlarda asla ve asla sancak gemisi, sancak gemisi kaybedilmez. İzmir Cumhuriyet Halk Partisi'nin sancak gemisidir. İzmir'i sancağımızı savunur gibi savunacağız.
Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki süreçte İzmir'in iradesini kucaklayarak bu salondan çıkacak başkanı yönetimin önderliğinde sizlerin ortaya koyacağınız iradeyle hep birlikte önümüzdeki kurultayı gerçekleştirecek, partimizi güçlendirecek bir yenilenmenin önünü açacak, gençleri, kadınları, demokrasiyi önce partimizde sonra Türkiye'de hakim kılacağız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyor. Kongrenin başarılı geçmesini diliyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar bakın demin de uyardım. Buraya doğru yanaşmayın. Sağlıklı bir kongre yapmamız lazım ve hatipler konuşurken uğultuda